Ben yıllarca bana gelen, benim karşımdaki kırmızı koltuğa oturan herkese hastam dedim. Çünkü bu bir doktor terimidir. Yani fizik tedavici de ona hastam der, cerrah da ona hastam der, cildiyeci de ona hastam der. O benim hastam der. Bu bir doktorca, tıbbi bir terim gibidir. Ama şöyle söyleyeyim, eğer psikiyatriye gelenlere akıl hastası, deli ya da benzer bir şey, bir isim takıyorsak, psikiyatriye gelen insanlar toplumun en akıllı kesimidir. Çünkü artık gördüğünüz gibi psikiyatriye insanlar kendi randevu alıyor, gelmeye kendi karar veriyor. Yani bir sorunu olduğunu fark ediyor. Bir insanın bir sorunu olduğunu fark edebilmesi zaten onun toplum ortalamasından daha üstün, daha içgörüsü yüksek filan bir insan olduğunu gösteriyor.